Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Sizlere daha önce bir video hazırlamıştık. Bu videoda Raijintek Ponos Ultra kasamızı incelemiştik ve orada Raijintek Ponos Ultra üst seviye oyuncu kasasını ve yine Raijintek'ten Ampere güç kaynağımızı hediye edeceğimizi videonun başında söylemiştik. Kazanmak için videonun altına yorum yapmanız gerekiyordu. 617 yorum var arkadaşlar. İzleyenlerin hepsinin yorum yapmadığını da görüyoruz. Bu da bizleri üzüyor. Bu tarz aktiviteler için destek önemli. Şimdi linki alıyoruz ve kazananları seçeceğiz. Sağ tarafta görüyorsunuz. Program olarak ya da site olarak pickawinner.co denen siteyi kullanıyoruz. Reply'ları ve duplicate'leri izin vermiyoruz ve seç diyeceğiz arkadaşlar. Birinci kişi tabii ki Ponos Ultra kasanın kazananı olacak. Çok yorum olmadığı için buradan inşallah bana çıkar demiş. Evet, şöyle yapalım. Onun yorumunu yanına yazıyoruz. Çünkü tıklandığında bu sitede profil gitmiyor maalesef. Daha önce başka uygulamalar kullanıyorduk. Şimdi tekrar Pick a Winner diyoruz. Emeğinize sağlık, güzel video olmuş diye yedeği de buradan seçiyoruz. Yorumunu da yazalım. Biz daha sonra yorumlar bölümünden kendilerine editör arkadaşların ulaşmasını sağlayacağız ve onlar mesaj atacaklar, e-maillerini alacaklar ve ulaşmaya çalışacaklar. Daha önceki çekilişte yalnız Asil arkadaşa ulaşmaya çalıştık. Kendisi kazanamadı. Dolayısıyla videolarımızın izlenilmesi ve beğenilmesi anlamında sizlerden daha fazla destek bekliyoruz. Şimdi tekrar tıklıyorum. Raijintek Ampere güç kaynağı için. Evet, herkese bol şans, teşekkürler demiş. Hemen onun da yorumunu yanına yazalım. Ve bir kazanan daha çekelim. Evet, o da ön fanlar hariç Dark Maxima V20'ye benziyor demiş. Kendisinin yorumlarını not aldık. İki asil iki yedek çektik. Şimdiden hayırlı olsun diyelim kazanan arkadaşlara. Teknobiyotik kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı rica ediyoruz. Bu tarz uygulamaların yapılabilmesi için markaların destek vermesi gerekiyor. İzlenen orana göre yorum sayılarının daha az olması bizleri oldukça üzüyor. Kanalın takip oranının artması lazım ki daha fazla aktivite yapalım arkadaşlar. Eğer bu tarz konulara meraklıysanız benim kendi kanalımın da ufaktan tanıtımını yapayım. Home Cinema and Tech Review diye benim kendi bireysel kanalım var. Bu kanal İngilizce ama ev sineması ve elektronik ürünlere meraklıysanız telefondan projeksiyona, cep telefonundan projeksiyona ve televizyona kadar çok fazla. Benim kanalım biraz daha eğitim videosu ağırlıklı. Eğer konulara meraklıysanız teknolojiyi eğiterek anlatmaya çalışıyorum ama ciddi ürün incelemesi de var. Sizleri kendi kanalıma da davet ediyorum diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.